Kazakistanlılar Abay Kunanbayulı'nın yüz sekseninci yılına adanan challenge'i büyük bir ilgiyle destekliyor. Özellikle sosyal medya yarışmaları oldukça popüler hale geldi. Bu yarışmalarda siyasetçiler, toplum önderleri, medya kişilikleri, öğrenciler ve sıradan vatandaşlar büyük Kazak düşünürü ve filozofunun şiir bilgilerini sergiliyor.
Құлақтан кіріп бойлалар жақсы ән мен тәтті күй.
Күн артынан күн туар, бір күн дамыл еткізбес.
Ақырын жүріп анық бас, еңбегің кетпес далаға.
Махаббат кетті, дос кетті, жете алмайсың, тоқтайсың.
Abay'ın eserlerinin değerli takipçileri arasında Batı Kazakistan bölgesinden I T mühendisi Pavel Yerofeyev de yer alıyor. Devlet diline akıcı bir şekilde hakim olan Pavel, büyük Kazak şairinin yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde Cumhuriyet düzeyindeki bir yarışmada ödül kazandı. Pavel sevdiği şiirin her bir dizesinde kendisi için manevi gelişime ilham bulduğunu söylüyor.
Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген, жөргегімде таныстым мың тіліммен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген.
on Ağustos'ta Abay gününde Pavel büyük düşünür ve filozofun doğduğu yerde düzenlenecek bayram etkinliklerine katılacak. Aynı gün bir diğer meydan okumanın sonuçları da açıklanacak. Etkinlikte Kazakistan vatandaşlarının en sevdikleri on kitabının listesi yayımlanacak.